Samet, bu sefer medium yeri kazanacağız değil mi? Bak bu sefer yanımızda daha güçlü biri var.
Evet.
Epik, bak kendine çok güvenen biri var. Nerede o? Miloş iki yüz otuz dört L. Evet, bugün de bu arkadaşımız yanımızda. Evet arkadaşlar, bugün yine biz Tower Defense oynuyoruz.
Koy bir şeyler.
Koyuyorum koyuyorum. Bir tane koyabilirim zaten.
Heh.
Bugün yine Tower Defense oynuyoruz.
Korktum.
Siz de bizim arkadaşımız Miloş gibi bizle oynamak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumlara Roblox ismini yazıyorsunuz. Sonra biz de sizlerle birlikte oynuyoruz. Da Samet bir çok sessiz geldi ya. <laughs> Vallahi. Ana. Kimseyi öldüremedik henüz. Vur vur.
Geliyor ya adamlar.
Tamam. Öldürün. Oh. Onu da öldürün. Onu da öldürün. Hepsini öldürün. Dıkşın dıkşın. Güzel. Bakalım bu sefer bu normal modu yenebilecek miyiz? Normal mod. Medium modu yenebilecek.
Baksana.
Efendim.
Senin bir tane bile hepsine güzel vurmuş bak.
Tabii oğlum, ben güçlüyüm. Sen de kendin, kendinle beni karıştırma Samet. Zaten gözlük gözlük takmışsın, artist bir şey olmuşsun. Zibidi. Allah Allah.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oyna. Ağlama oyna. Şuraya bir tane daha koyayım. Evet. Eyvah. Bunlar aynı hizada değil. Beni bozar. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Onları söylememe gerek var mı bilmiyorum ama yani işte. Değil mi Samet?
Tabii tabii.
Tabii. Tabii. Öldürün bakayım şunları. Dıkşın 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 dıkşın. Öldürün hepsini abi. Var mı başka? Var mı başka? Var var, olmaz mı? Tuvaletler geliyor gene, tuvaletler. Öldürün bakayım şunları abi.
Bak bak. Makara edecekler şimdi hepsini. Bam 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 bam.
Yok, hepsini edemeyebilirler. Biri kayboldu.
Benim adamlarıma benden iyi mi biliyorsun?
Ha, biri öldü. Biri öldü oğlum.
Şapşik.
Çağırırım, kırırım.
Biz bir ölür, bin diriliriz.
Olmaz.
Ya.
Olmazsa ne olmaz. Ya benim bu şarkı nereden aklıma geldi?
<laughs> Bu nedir?
Nereden aklıma geldi? Nereden takıldı kulağıma, ağzıma ya? Büyümez. Yılların şarkısı işte sevmem. Büyümez demek ki seviyormuşum. <laughs> Şimdi daha dava yemeyelim. Ama kendi hür irademle fikrimi belirttim. Çağırırım. <laughs> Ne güzel şarkı. <laughs> Evet. Şunu şuraya koyabilir miyim? Bence koymalıyım.
Hayır.
Koymalıyım. Koydum.
İzin vermiyorum.
Ney?
Ha?
Lan Miloş bilmem bir Miloş iki yüz otuz dört, Miloş iki yüz otuz dört L. Nasılsın dostum? Aa, tişörtlerimiz aynı. <laughs> Aynı giymişiz Miloş'la. Pantolonlarımız da benziyor. Miloş da mı benden uzun? Ya bu oyuna gelen niye herkes benden uzun? Ben kısa bir adam da değilim. Niye herkes benden uzun ya? Allah Allah.
Susun.
Sus lan. Sensin kısa.
Kısa belki.
<laughs> Öyle dersen olmaz.
YouTube Shorts belki.
<laughs> Ay bu güzeldi bu. Bu, bu güzeldi.
Ee,
Güzeldi bu.
eyvallah eyvallah.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur.
Adam çıkmış lan.
Hayır! Miloş! Çıktı mı?
Evet. Ne yapacağız?
Hayır! Öleceğiz. <laughs>
Kanka hayatta şey yapamayız ki biz onları.
Hayır! Miloş! Miloş bizi sattı ya.
Az önce dört kişi yapamadık.
Belki interneti falan gitmiştir belki.
Sanmıyorum.
Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Samet Cabbar. Dedim kız başkasına varmış.
Allah.
Dayanabilirsen dayan Tuna Cabbar. Bakalım dayanabilecek mi?
Tuna kim be?
Ha? O ağız alışkanlığı olmuş.
Tuna kim?
<laughs> Ay, Samet Cabbar dayanabilirsen dayan.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Allah. Ben buralara güzel helikopterler yerleştirdim. Acaba diyorum. Bunlar buradan vursa falan filan.
Tuna şey, çok mu dip dibe?
Yok.
Hani
Değil. İki, bak.
vakum gelirse direkt iptal onlar.
Hayır canım benim. Bak dinle. Dinle. Bunların ikisi de hem karşıya hem arkaya vurabiliyorlar. Ona göre menzillerini hesaplayıp koyuyorum. Ağzını burnunu attırma şimdi bana. Zaten şekil şukul bak.
Tamam da,
Artist martist bir şey olmuşsun. Zibidi olmuşsun. Gözlük gözlük şuna bak.
tamam da bir tane vakum orayı mahveder.
Tipe bak. Git lan. Yürü git. Yürü git. Gözlük mözlük takmış bir de ya. Allah'ım serseri oldu başımıza ya. Allah Allah. Sevdiğim kız. <laughs> Ya Samet biz bunları nasıl yeneceğiz ki? İki kişi. Az önce dört kişi yenemedik. İki kişi acaba nasıl yeneceğiz?
Ben bilemiyorum.
Acaba nasıl yeneceğiz? Falan.
Bakacağız.
Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız. Ben çok bakacağımızı düşünmüyorum. Muhtemelen öleceğiz birazdan ama bakalım.
Bakacağız.
Bakacağız. İstediğin gibi olsun. Bakalım.
Kimin unitleri daha büyükmüşmüş?
Göreceğiz.
Bakacağız.
Bakacağız.
Göreceğiz.
Hadi bakalım. Ben şu an öldürüyorum. Bak şu an sıkıntı yok. Şu an hallediyoruz. Seninkilerine gelmeden benimkiler hallediyor. Ama bir süre sonra bunların üç yüz bin canlıları geliyor falan. Yok artık yani. Onları alamayız bence.
Bak, burası zaten bir vakumu iptal.
Peki şey oluyor mu? Ee, neydi onun adı? Atıyorum dört kişi girince canları üç yüz, iki kişi girince canları yüz elli bin oluyor mu?
Yok.
Hadi ya. O zaman öldük Samet.
Harbiden şöyle beş kişi girsek mis gibi olur.
O zaman yapacak bir şey yok Samet. Öleceğiz. Anladın?
Bakacağız.
Ölmekten başka çaremiz kalmıyor o zaman.
Sevdiğim kız başkasına varmış. Oğlum öldürsenize şunları. Beni delirtmeyin. Vur. Ateş et. Öl. Aferin.
Adam kendini feda etti.
Öyle. Ölecek. Bakacağız. Şunu da şuraya koyayım. Bir tane daha koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Aha. Bir tane güçlü geldi. Onu öldürürüz herhalde de bundan sonra... O ne lan? Aa uyuttu. Lan! Uyan! Adam operasyon başında, görev başında uyuyor ya. Uyan lan! Vurun şunu. Bu sefer öldüremeyebiliriz bunu. Sanki öldürürüz de bundan sonra bir bundan bundan sonraki bir güçlü karakteri öldüremeyeceğiz bence.
Bakacağız.
Şunu da koyalım. Şunu da artık koyamıyorum. Ben seviye atlatmaya başlıyorum abi. Hadi bakalım. Bakacağız. Şuradan başlayalım. Tıkşın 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 tıkşın. Ölün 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 ölün. Şimdi hepsini bir iki seviye yapalım şöyle. Ufak ufak. Şunları Samet nerede seninkiler? Şunları vurun lan.
Tam geliyor.
Güzel. Bu da öldü. Bir tane daha bir seviye atlatabilirim artık. Hop şuna da bir seviye atlattım. Ne zaman öleceğiz acaba? Çok yakında ölür gibi geliyor da. <laughs> Ne, ne, ne kadar yakında?
Bana da.
Hani otuz wave var abi. Muhtemelen on üç on dörtte çoktan biz fişi çekmiş oluruz.
Bak bir şey diyeyim mi? yirmiye kadar zorlarız.
Yok.
Zorlarız.
Zorlarız canım. <laughs> yirmiye kadar zorlarız. Zor yani yirmi.
Ama yirmiden sonra ne olur? Bu ne oğlum? <laughs>
Neyine?
Bakacağız.
Ne oldu lan?